Konya'nın Beyşehir ilçesine bağlı Huğlu Mahallesi'nde üretilen özgün tasarım ve yerli mühendislik ürünü OVİS, A B D, Namibya, Tayland, Endonezya ve Almanya'ya ihraç ediliyor. Av tüfeği üretiminde merkez haline gelen üç bin altı yüz nüfuslu Huğlu Mahallesi'nde vatandaşların bir araya gelerek kurduğu Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi toplam yirmi beş bin metrekare alanda faaliyet gösteriyor. Kooperatif beş yüze yakın çalışanıyla ürettiği tüfekleri Asya, Avrupa ve Uzak Doğu'da altmış beş ülkeye ihraç ediyor. Sektörde markalaşan Huğlu'da üretilen tüfekler, işçiliği, estetik görünümü, kalitesi ve uzun ömürlü olması nedeniyle rakiplerinden öne çıkıyor. Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Naci Tanık, uzun menzilli keskin nişancı tüfeğinin yurt dışı pazarında ilgi gördüğünü söyledi. Yıllık üç binin üzerinde OVİS üretiyoruz. Tanık, kooperatifte ürettikleri OVİS'in av tüfeği modelinin ise M K E aracılığıyla sivil kullanıcılara sunulduğunu kaydetti.